Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları tyt ayt Geometri Soru Bankası'nın arkadaşlar açıortay kısmının test 4 ile karşı karşıyayız. ÖSYM tarzında sorularımız gerçekten de çok güzel hazırlanmış bir testimiz. İlk soruyla başlıyorum canlar. İlk sorumuzda ne diyor? Şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki A açısı dik, C açısı dik, B'de açıortay verilmiş. 12 cm, 20 cm verilmiş. Buna göre arkadaşlar DC uzunluğumuz kaç santimetredir şeklinde bir sorumuz. Efendim 12, 16 arkadaşlar ne üçgenimiz vardır? Bakın 3, 4, 5'in arkadaşlar 4'er katlarını düşünüyoruz. Buradaki AC uzunluğumuz 4'ün 4 katından 16 cm olarak gelmiş olacaktır. Arkasından burada bir iç açı ortay oranlamasını kullanıyorum. 12 ile arkadaşlar 20 hatırlarsanız arkadaşlar 4 ile sadeleştirdiğimiz zaman 3'e 5'tir. O halde arkadaşlar siz şuraya 3K, buraya da arkadaşlar 5K derseniz toplam 8K'mız arkadaşlar 16 olarak verecektir. K'mız o zaman 2'dir. O halde K'mız 2 ise arkadaşlar o zaman buradaki 5K'mız 10 cm, 3K'mız da 6 cm olarak önümüze çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar açılara dikkat edin diyorum. Nereden hocam diyorlar. Bakın nokta 90 E açısına arkadaşlar çizgimizi koyduk. Nokta ile çizginin toplamı ne oldu? Dolayısıyla da dar açıların toplamları dik üçgende biliyorsunuz 90 derecedir. Dolayısıyla da 90 nokta ise arkadaşlar B, C, D üçgeninde o zaman D açısı da çizgi olacaktır. O halde E açısı ters açılardan yine bu tarafa doğru arkadaşlar bir çizgi açı oluşturacaktır. O halde burada bir ikizkenar üçgen oluştu. X'imiz arkadaşlar neye eşit olacaktır dikkat ederseniz 10 cm eşit olacaktır. Cevabımızın Ceyhan olduğunu çok rahat söyleyebiliriz diyorum ve geçiyorum 2 numaralı sorumuza canlar. Evet, 2 numaralı sorumuz. 2 numaralı sorumuz gerçekten de çok güzel bir soru. Öğrencilerin genellikle zorlandığı, anlamakta arkadaşlar sıkıntı yaşadığı. Neden? Çünkü sorumuzu düzgün bir şekilde okumayınca arkadaşlar bu soru gidiyor. Neden? Çünkü ABC ikizkenar dik üçgeni verilmiş. İkizkenarsa o zaman hemen A açısına arkadaşlar 45, C açısına o zaman arkadaşlar hemen 45'imizi koyacağız. Efendim bu 45'leri koyduktan sonra ne olur? Dikkat edin. BE boyunca arkadaşlar burası ne yapılmış? Kesilmiş. Kesildikten sonra elde edilen parçalar diyor A köşesi ile diyor C köşesini diyor birleştirmiş. O zaman A köşesi de C köşesi de arkadaşlar her ikisi de 45 derece değil miydi? 45'e 45. O halde burada ne vardır? Bir dik üçgen vardır. Dik üçgen var. EC uzunluğumuz arkadaşlar 3 cm ise o zaman C köşesi A köşesiyle çakıştığından dolayı A, E üssü de o zaman 3 cm olacaktır. AE'miz 6 cm idi. Bir dik kenar diğer dik kenarın arkadaşlar iki katı ise hipotenüsü ne oluyordu? Kök 5 katı oluyordu. O zaman hipotenüsün 3 kök 5 olduğunu bakın söyleyeceğiz. Arkasından canlar 45-45 açı ortay meselesini kullanacağız. Genellikle 45-45 görünce hemen dikimi indirelim hocam diyorlar öğrenciler. Hayır. Arkadaşlar açı ortay oranlamasını kullanacaksınız. Hemen buraya K. Bu tarafa da arkadaşlar 2K dersiniz. Toplam arkadaşlar ne oldu? Bakın 3K oldu. 3K 3 kök 5 ise 2K'mız arkadaşlar X'imiz 2 kök 5 yanıtını vermiş olacağız diyorum. Ve cevabımızın Bursa olduğunu söylüyorum. Ve geçiyorum 3 numaralı sorumuza canlar. Ne diyor 3 numaralı sorumuz? 3 numaralı sorumuzda diyor ki gene H noktasında bir diklik verilmiş. BD ve AH'ın aynı zamanda açıortay olduğu da söylenmiş. 15, 20 verilmiş. Buna göre x'imiz kaç santimetre? Genellikle öğrenciler hemen 15, 20'yi gördüler. Hocam 15, 20, 25 yok mu diyorlar. Hayır. Canlar hipotenüs burada 20 verilmiş. O yüzden o kısma girmiyorsunuz. Peki hocam ne yapacağız derseniz yapacağınız şey şudur. Açı ortay bakın yükseklik olmuş. Yani yükseklik açı ortay var. Yani burada bir yaki var. Arkadaşlar AD'yi uzatıyoruz. BH'ı uzatıyoruz ve kenar ortayı biz söylüyoruz. 15, 15 ve üçgen ikizkenardır diyoruz. 20'ye 20. Bakın. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar, dikkat edin BD'mizi de ne vermiş? Açıortay olarak vermiş. O zaman bu açıortayımızı kullanıyoruz. Bakın 20'ye 2K dersem, bakın bunun tamamı 30 cm olduğundan dolayı 30'a arkadaşlar 3K demem lazım. Toplam 5K'mız arkadaşlar 20 ise K'mız ne olacaktır? 4. K'mız 4 ise o zaman X'imiz 2K olduğundan dolayı yanıtımız ne olacaktır canlar? 8 cm yanıtını vermiş oluyorum ve geçiyorum bir sonraki sorumuza. Bir gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle küçültelim. Sorumuzu tamamen görmüş olalım. Şimdi canlar burada birinci olarak sizlere ne verilmiş? Birinci olarak sizlere 14 metre yüksekliğindeki diyor bir binanın diyor. Sağ üst köşesinde bulunan kediyi kurtarmak isteyen itfaiye aracının A köşesinin kediye uzaklığı 15 metre olduğu konumda itfaiye aracının merdiven tam açıldığında merdiven kediye ulaşamamaktadır. 2 metre yüksekliğindeki araç binaya tam temas ettiğinde merdiven yukarıya doğru kaldırılıp kediye ulaşmıştır. Şekil 1'de BC açıortay olduğuna göre merdivenin tam açılmış hali kaç santimetredir? Şimdi canlar 14 santimetre ise o zaman siz şuradaki arabanın doğrusal olarak arkadaşlar binaya olan uzaklığına bakacak olursanız şurası 2 santimetre ise o zaman burası da dikkat ederseniz 2 santimetre olacaktır. O zaman arkadaşlar şu kısım bizim arabanın binanın köşesine olan dik uzaklığı 12 santimetre olarak önümüze çıkacaktır. Peki burada ne oluştu? Dikkat edin arkadaşlar. 12, 15 ve açıortayımız var, bakın görüyor musunuz? O halde şu tabandaki uzunluğumuz 9 santimetredir. 9, 12, 15 üçgeninden. Hemen oranlamamızı yapacak olursak arkadaşlar şu parçamıza 4K, bu parçamıza 5K diyeceğim. O halde 9K'mız 9 ise K'mız 1, 5K'mız arkadaşlar 5, 4K'mız da ne olacaktır? 4. Şimdi şekil 2'yi iyi anlamanız lazım. Ne yaptı arkadaşlar? Şimdi size itfaiye aracının binaya tamamen arkadaşlar yapıştırıldığını, temas ettirildiğini söylüyor. Dolayısıyla da itfaiye aracının dikkat edin yataydaki uzunluğu 5 metre ise o zaman burası da arkadaşlar 5 metre olacaktır. Peki itfaiye aracının bulunduğu yerin yüksekliği, binanın tepesine olan yüksekliği şu kısımda 12 santimetre değil miydi arkadaşlar? Evet. 5, 12, 13 üçgeninden de arkadaşlar Yanıtımız ne olacaktır? 13 olmuş olacaktır diyorum ve sorumuz bitmiş oluyor canlar. Cevabımız Bursa olmuş oluyor. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Geliyoruz 5 numaralı sorumuza. 5 numaralı sorumuzda ne var canlar? Bakın çok güzel bir soru. Sizlere bir ikizkenar üçgen verilmiş. İkizkenar üçgenlerin arkadaşlar 3 cm, 12 cm verilmiş. Arkasından alfa 2 alfa verilerek sizlerden arkadaşlar AB BD'ye eşitmiş. Buna göre onlar kaç santimetredir şeklinde bir sorumuz. Canlar öncelikle şunu söylüyoruz. Buradan hocam bu sorunun açıortayla ne alakası var? Bakın ikizkenar üçgenin arkadaşlar taban açıları birbirlerine nedir? Eşittir. Bunları koyduğumuz zaman 180'e tamamlayan açısı arkadaşlar dikkat edin. 2 alfa ise burada da 180'e tamamlayan açısı ne olmak zorunda? 2 alfa. Alfa vardı hocam. O zaman burası da ne olacaktır? Alfa olmuş olacaktır. O zaman arkadaşlar buradaki AC çizgimiz bizim için ne çizgisi oldu? Dikkat edin. Alfa'ya alfa diye böldüğünden dolayı dış açıortay oldu. Dış açıortay. Peki dış açıortaysa hemen dış açıortayla ne oranımız vardır bizim? Hilal. Hemen hilalimizi yerleştiriyorum bakın. 3'ün 12 oranı x'in x artı 12 oranı. Hemen sadeleştirin. 1 bölü 4. Arkasından x eşittir arkadaşlar 4 santimetre olarak gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi dış açıortayı yakalarsanız çok basit hale gelebiliyor canlar. Dikkat edin derim ve geçiyorum 6 numaralı sorumuza. Ne sorusu arkadaşlar? Bakın bir çizim sorusu. Hemen çizimimize başlayalım. Ne diyor? ABC üçgenin diyor. İç açıortayların kesim noktası iç teğet çemberinin merkezidir. Fatih öğretmen öğrencilerine yukarıdaki bilgiyi hatırlattıktan sonra aşağıdaki çizimi yapmalarını istiyor. İç teğet çemberinin merkezi I olan bir ABC üçgeni çiziniz diyor. Bakın çizdik. Arkasından ne yapıyorum? Bir I arkadaşlar iç açıortayların kesişim noktasını belirliyorum. Diyor ki I noktasından AC'ye paralel bir doğru çiziniz. Şöyle bir paralel bir doğru çizdik. Arkasından diyor ki bu paralel doğrunun AB üzerindeki noktası D, BC üzerindeki noktası da E olsun. AD'miz diyor ki 5 cm. DE'miz arkadaşlar 12 cm ve sizlerden istenen EC x kaç santimetredir şeklinde bir sorumuz. Şimdi ne yapıyoruz canlar? Gençler tekniğimiz şu. Bir üçgende iç teğet çemberinin merkezi iç açıortayların kesişim noktasından paralel bir doğru gördüğünüz anda soru %100 ikizkenar üçgen oluşturma sorusudur. Nasıl? Bakın A ile I'mızı birleştirdik. Burası arkadaşlar şöyle bir açıortay oldu mu? Evet. Z harfinden dolayı bakın şöyle bir Z harfi var gençler. O zaman burası da ne olacaktır? Noktalı olacaktır. Demek ki burada bir ikizkenar var bakın. O zaman DI'miz da 5 santimetredir. Hocam 12 idi DE. O zaman EI'ye arkadaşlar ne kalmış oldu? 7 santimetre kaldı. Peki aynı şekilde I ile arkadaşlar C'yi birleştirecek olursanız bu da açıortaydır. Peki Z harfi gene bakın şöyle göstereyim. Z harfinden dolayı arkadaşlar burası da çizgi olmayacak mı? Evet. O zaman bu üçgen de bir ikizkenar üçgen oldu. O halde canlar burada x'imiz 7 santimetredir diyoruz ve cevabımızı bulmuş oluyoruz diyorum ve geçiyorum 7 numaralı sorumuza. Yine bir çizim sorusu. Hemen şeklimizi çizelim canlar. Ne diyor? Bir ABC üçgeninde. Gördüğünüz gibi BC ve AC kenarlarını iç açıortaylar K ve L noktalarında kesmektedir diyor. BC ve AC. Bakın iç açıortayımız AK. Sonra AC'ye çizdim. BL. Açıortaylarımız kesişmekte. P noktası bunların kesişim noktasıymış. Sonra AL uzunluğumuz 4 cm. LC uzunluğumuz 6 cm. KC uzunluğumuz 5 cm verilmiş. AB uzunluğumuz x kaç santimetredir şeklinde bir sorumuz. Efendim ne yapıyoruz? İlk önce üçgende açıortay oranlamasını arkadaşlar şöyle kullanacağız. Evet, buradaki olayımız nedir dersek. Olayımız şu aslında canlar. Öncelikle A açısından gelen açıortayımızı kullandırıyorum. Bakın burası 10 cm, burası 5 cm ise onun 5'e oranı olduğundan dolayı yarısı. O zaman x'in arkadaşlar A'ya oranı dersem x'imizin 2A olduğunu söylerim bakın. Sonra geçiyorum arkadaşlar B açısından da bir açıortay çizilmiş. O halde 2A'nın bu sefer 4'e oranı şeklinde dersem 4'e oranı A artı 5'in de arkadaşlar A artı 5'in de 6'ya oranı dersiniz. O halde hemen sadeleştirmelerimi yapıyorum. Bakın 2, 3'ten içler dışlar çarpımını yaparsam buradan arkadaşlar 2A'nın 5 olduğunu söylerim. X'in de dikkat edin A'yı bulmanıza gerek yok. 2A'ydı. O halde X'imizin de arkadaşlar 5 cm olduğunu çok rahat söyleyebilirim diyorum. Ve geçiyoruz 8 numaralı sorumuza. Efendim 8 numaralı sorumuz. Yine arkadaşlar şöyle yeni nesil bir sorumuz. Ne diyor yeni nesil sorumuzda? Diyor ki şekil 1'de diyor, şekil 2'de de diyor bir ucu diyor duvardan diyor 2.3 metre uzaklıkta 7 metre uzunluğundaki bir çubuk. Yani şu çubuğun uzunluğu canlar 7 metreymiş. Görüyor musunuz? Bunlar 7 metreymiş. Sonra diyor bu çubuk diyor duvarın diyor yüksekliği diyor şekil 2'deki gibi diyor. İlk duruma göre 3 katına çıkarıldığında yani duvarın yüksekliği x'ti, 3x oldu canlar.
3x oldu. Peki 3x'e çıkarıldığında zemine yaptığı açıda diyor bu sefer iki katına çıkmış. Burada ne yap diyor. O zaman ben buradan arkadaşlar açı ortayımı çekersem alfaya alfa. O zaman burası arkadaşlar ne olmuş olacak? X. Şu kısım ise ne olmuş olacak? 2x olmuş olacak. Şimdi x'e 2x arkadaşlar. O zaman burada bir iç açıortay oranlaması yapabiliriz. Nasıl? Bakın şöyle hemen x'in 2.3'e oranıysa 2x'in arkadaşlar bunun iki katı olan hemen 4,6'ya oranı şeklinde söyleyebilirsiniz. Benden A üssü C arasındaki uzaklık isteniyordu. O zaman 7'den 4,6'yı çıkardığınız zaman 2,4 sizlerden istenen yanıt olacaktır. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.